Kanka gel.
Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte zombiler adamlarla çok savaşacak, düşmanlarla.
Birlikte savaşmalısın. Gel. Bunlar bizi ailemizi götürdü. Biz onları götüreceğiz. Değil mi?
Doğru. Gelin lan buraya.
Kanka çok rahatsın.
Kadir babanın adamları geldi. Hayırdır oğlum lan siz? Hayırdır lan. Hayırdır lan. Hayır.
Hayır.
Oo, boss geldi.
Ah, öldürdüm.
Gel lan buraya.
Geliyorum.
Oğlum sıçacağım mı? Ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Oğlum gelsene lan. Gel buraya.
Ah, kanka ben olmasam sen bir hissin ha.
Oğlum ne?
Biliyorsun değil mi bunu?
Nerede? Nerede? Aa! Oğlum ödüm patladı.
Ah. Bekle beni. Bekle.
Gel lan buraya.
Hop. Boş öldüm.
Yeşilli. Gel lan buraya. Oğlum yeşiller orta zorlu ha.
Geldim. Gel gel.
Sakın ölme.
Hayır. Nasıl öldüm?
Arkada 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 arkanda. Of, öldürdüm.
Öldüm.
Tamam.
Bayıldım, yardım et.
Bayılmadın oğlum sen. Aa!
Şaka lan. Hop. Buradan gel.
Aa, arkamda kalkanlı var lan. Of.
Kalk kalk sen. Hop, ben de bu iyiyiz.
Allah. Ama ben nereye gidiyorum ya?
Ayı. Gel.
Aa, bu. Oğlum tek vuruşta vuruyoruz lan.
Bay bay. Hop. Geri geldik.
Bunlar bir canlı galiba. Gel lan buraya. Tek attım oğlum. <laughs> Oğlum çok komik kayıp düşüyorsun lan.
Hop. Yanına getirdim, öldür. Güzel öldürüyor. Ha. Lan.
Allah Allah kayıyor. Galiba 86 kilimiz var. Benim 90 kilim var.
Yo, benim daha fazla.
Pardon, bizim 90 93 falan ki 90 97 kilimiz var bizim oğlum.
O skoru gösteriyorum Malcolm.
He, tamam dur bir düştürelim.
Gelin lan.
Gel lan buraya.
Kanka seni kurtaracağım ama ben öleceğim. Oh. Ben ölümsüzüm lan.
Önemsiz şüpheli. Gel lan şüpheliler.
Ölürsem sen ağlar mısın?
Ne alaka, tövbe estağfurullah. Biraz yani.
Biraz.
Biraz.
Ali. Öldük. <laughs>
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı da unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.